Alana girdiğinizde göreceksiniz. O görünmeyen detaylarda aslında bizim bilinçli ya da bilinçsizce bıraktığımız küçük ama ekoloji için, dünya için önemli olan atıklar göreceksiniz. Amaç onları toplayarak aslında bizim çok dikkatli olmamız gerektiğini, sorunun toplamak ya da geri dönüştürmekten, toplamaktan ziyade atmamak olduğunu, amacımız bu. Yani atmazsak sorun olmuyor, atmazsak çevre kirlemiyor, atmazsak denize gitmiyor, atmazsak balık onu yiyip bünyesinin zarar görüp sonra da bize taşımıyor. Numara yazan yere gideceğiz. Bunu alıyorsunuz kızım. Bekliyorsunuz şimdi, ayrışıyorsunuz.
Karadeniz Çöp Olmasın mottosuyla beraber farkındalık eğitimi yapıyoruz bugün. Çöp toplama ve bunları geri dönüşüm farkındalığı. Bu bir Avrupa Birliği sınır ötesi, Karadeniz sınır ötesi işbirliği projesi. Tabii burada gençleri görünce cıvıl cıvıl onların bu çevre bilincini oluşturmak, kirliliği önlemek amacıyla onların buna katılımı çok önemli. Bu Denizcilik Bilimleri Fakültemizin de öğretim üyeleriyle beraber yapılan güzel bir etkinlik. Tabii denizlerimiz malum kirleniyor. Burada plastikler ve değişik kirliliklerle beraber öne çıkıyor. Tabii burada deniz ürünleri de önemli. Deniz ürünleriyle beraber bunlar tabii ne yapıyor? Bizlerin sağlığını etkiliyor. Ben katılımcılara, çok sevgili gençlere öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hocalarımıza, Deniz Bilimleri Fakültesi hocalarına teşekkür ediyorum. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz burada. İl Müdürlüğü yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Tabii bu bilinç ve farkındalık bugüne ait değil. Bunun ömür boyu sürmesi lazım. Sadece tabii deniz çöpleri de değil. Burada çevresel kirlilik, hava kirliliği, bunlara da dikkat etmemiz lazım. İşte malum iklim değişikliği var. Ozon tabakası, karbon ayak izi, yani burada bunlar da çok önemli. Fosil yakıtlar malum şimdi elektrikli yakıtlara geçiliyor. Artık yeşil, yeşile özlem, su çok önem kazanan kavramlar. Bunları gençlerimize, çocuklara eğitmek en büyük amacımız.
Biliyorsunuz deniz kirliliği ülkemizde ve dünyada en önemli konulardan bir tanesi. Son yıllarda hızla kirleniyor. Sizler de duymuşsunuzdur, mikroplastikler artık balıkların kanına kadar girdi. Bu da insan sağlığını oldukça tehdit ediyor. Bu tür bilgilendirme faaliyetleri, farkındalık faaliyetleri bu konuda oldukça önem arz ediyor. Denizlerde kirliliği oluşturan en büyük etkenler kara kaynaklı. Derelere, karaya atılan atıklar bir süre sonra denize gidiyor.
Özellikle halkın bilinçlendirilmesi, köylerde, mahallelerde yaşayan insanların bilinçlendirilmesi için bu tür faaliyetler oldukça önemli. Biz Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü olarak da deniz kirliliğinin önlenmesi noktasında çalışmalar yürütüyoruz. Öncelikle ilimizde bir eylem planı hazırladık. Bu eylem planına bütün belediyelerimiz, sivil toplum kuruluşları, kamu kurumları dahil oldu. Bu eylem planımızı Mahalli Çevre Kurulu'nda onaylattık. Sayın Valimizi de onaylattık. Bu kapsamda belirli dönemlerde ilimizde deniz temizliği, dere temizlikleri yapılmaktadır. Denizlerimizin kirlilikten arındırılması noktasında bu tür faaliyetler oldukça önemli.
Evet, etkinliğimiz Avrupa Birliği Sınır Ötesi, Karadeniz Sınır Ötesi İşbirliği Programı kapsamında yürütülmekte olan litatur, yani deniz çöplerinin azaltılması, halkın farkında kılınarak Karadeniz ekosisteminin korunması amaçlı projemizin bir halkın farkındalık etkinliği bu. Etkinliği projenin lideri olan Karadeniz Teknik Üniversitesi Merkez Kampüsü'nde gerçekleştiriyoruz. Projenin amacı atık toplamaktan ziyade doğada aslında temizlenen bir ortam olan üniversitede dahi sağda solda çevrede ciddi miktarda atığın olduğunu ve bu atıkların da burada kalmadığını zamanla bağlı olarak işte rüzgarla, yağmurla, kanalizasyonlar aracılığıyla denize taşınıp Karadeniz'de biriktiğini ve uzun yıllar ki plastiğin 500 yıldan daha uzun sürede kalabildiğini biliyoruz. Bilimsel araştırmalar bunu bize söylüyor ve Karadeniz'in de milyonlarca, trilyonlarca atığı topladığını ve bu hızla arttığını, 2050 yıllarda dünya denizlerindeki balık miktarından fazla çöp olacağını da göz önüne alarak artık bu sorunun bireyden çözülmesi gerektiğini, yani anlamı şu, kanun var, yönetmelik var, bu atıkları toplamakla yetkili ve sorumlu olan kurumlar var, gereğini yapıyorlar ama bu yetmiyor. Çünkü birey duyarlı olmadığı sürece atığın azaltılması, yok edilmesi mümkün değil. Bizim de amacımız bu projede her bireyi ilkokuldan en yaşlısına kadar, 100 yaşına kadar tüm bireylere bu konuda farkında kılmak, atığın doğaya atılmamasını sağlamak ve atılmayan atığın da çöp olmayacağını, geri dönüşmesini sağlamak amacıyla farkındalık çalışması. Yani burada bir toplanacak çöpler biraz sonra bir araya getirilecek ve topluca ne kadar çöp toplandığı, temiz olan ortamdan dahi ne kadar sayısal olarak, ne kadar plastik, ne kadar cam, ne kadar diğer malzemeden olduğunu ortaya koyacağız ve bunun da bize bundan Karadeniz'e gideceğinden yola çıkarak yaratacak kirliliği ortaya koymuş olacağız.
Geçtin önümüze, eğil. Eğil Ahmet.
Evet, gördüğünüz gibi 8 farklı ekip halinde üniversitenin Temiz olan, normalde sürekli temizlenen üniversitenin çevresinde 8 ekip dolaştı ve ortaya çıkan sonuç şu. Ortaya çıkan atıkların %90'dan fazlası sigara izmariti, yine plastik ambalaj atıkları, yani yiyecek ambalajları, yine strafor yiyecek malzemeleri, ağırlıklı olarak maske, şu anda sürekli toplansa dahi ciddi miktarda maske ortaya çıktı. Yani kısacası üniversitenin içerisinde bir evsel kaynaklı atıklar değil ama bireysel kullanıma dayalı atıklardan yoğun bir şekilde ve ağırlıklı olarak sigara olduğunu gördük. Bu da şu anlama geliyor. Biz bütün ülkede olduğu gibi üniversitedeki biz bireyler olarak da sigara konusunda duyarlılığımız biraz düşük. İçtikten sonra demek ki doğaya atıyoruz. Mümkünse onu atmamamız gerekiyor. Çünkü denize taşınan her türlü atık denizde kirlilik yaratıyor. Denize gittiğinde deniz canlıları için tehlike oluşturuyor. Hem yaşam alanlarını, hem besleme alanlarını, hem de üreme alanlarını zarar veriyor. Ve balıklardan sonra insana taşınan bu kirliliği önlemek için biz bulunduğumuz, yaşadığımız coğrafyada bunu daha azaltmamız gerekiyor. Üniversitede dahi, temiz olan üniversite dahi bize bunu gösterdi. Çevremizi bilinçliğimiz biraz düşük. Bir de artmamız gerekiyor. Aksi durumda hem çevre sağlığını hem de insan sağlığını kaybedeceğiz.